Yani bu Alev Bayır zaten bu Almanya'daki sosyal haktaki Fündling, Frau Fündling'in e, o evlatlık almış herhalde o bu Alev Bayır'ı. Frankfurt am Main şeyde çalışıyor. Hakim, hakim olarak. İşte o kız benim altı ısırdı. Hı. Öbür siyah saçlı kız da Cançak Şekergil'de yemek yiyorlardı. Orada onu gördüm. Öbür bir tanesi var. O da Türkiye, Almanya'da sosyal sosyal hak kurumunda çalışıyor. Page, Peci. Ondan sonra bir tane daha var. O sahilde, Aldi'de çalışıyor. Oranın sahipleri yani. Kendilerini işçi olarak gösteriyorlar. Aslında onlar satın almışlar. Bu dükkanları da nasıl satın aldılar biliyor musun? Bu Almanya'daki, Türkiye'deki. Mesela bir dükkan kuruyorlar. Yok, kuruyor, kurmuyorlar. Kurulmuş dükkan alıyorlar. İçinde yiyeceği, içeceği her şey var. Bir de ayrıyeten sen bu dükkana yirmi sene yemek getireceksin. Onun parasını da ödemişler. Ama çalıntı dolarlarla ödemişler. Hem Türkiye'de hem Almanya'da, tabii ki İspanya'da da vardır öyle şey. E sizin bu maliye polisleri yani yüzde yüz onlarla suç ortağı olmuş. Yani siz daha neyin yalanını ya da ne, neyin sahtekarlığını uğraşıyorsunuz ki? Bu işte. Siz busunuz işte. Başka bir şey değil. İşte bile bile yaptıysanız ama bilmiyorsanız, bunları yeni öğrendiyseniz kanunda da yeri var. Neue Beweise, neue Tatsachen, neue Ergebnisse, neue Erkenntnisse diye. Ya siz onu da dinlemiyorsunuz, bunu da dinlemiyorsunuz. Yok neymiş? Benim asıl düşüncemin böyle düşünüyorsunuz siz. Siz, sen bizim eğlencemizi bozdun, sen bizim adamlarımızı biz birlikte eğlenirken içeri attırdın. Biz de seni ceza olarak bütün sülalene çalıntı paraları verdik. Çalıştırdık. Onlar zaten bilmiyorlardı çalıntı olduğunu. Onlar da onlara demiş ki biz Amerika'da iş adamlarıyız falan. Öyle yok çok vergi ödüyoruz diye biz paraları böyle ucuza değiştiriyoruz. Ve devlete vergi vereceğimize size verelim de siz de zenginlenin diye. Bir de öyle numarayla, yalanla. Ama benim için fark etmiyor işte. Onun için önemli olan şey e, kimden aldınız parayı diye ihbar etmeniz lazım. Yani o Hüsnü Erdoğan'la o Kayseri'yle bir de işte bu e, İstanbul'da, Türkiye'de birileriyle birlikte işte para verdikleri insan. Onlar da işte e, bu E, çalıntı paralar Yılmaz'ındı diye öyle bazıları da ifade verip daha da üzerine para alacaklardı. Ama maalesef o, o yemez yani onu. Çünkü neden? Bak dediğim gibi ayın yedisinde gündüz olduktan sonra ay ikiye doğru mu üçe doğru mu ne polisler geldi işte. O inşaat arabasıyla o evin ortasını kıra kıra geldiler içeriye. Ondan sonra ben orada <coughs> bana bir isim verdiler. Ben onlara isim verdim. Pit ya da I am you Ace diye. Bu kod yani bu şey yani bu hani aramızda e, biz beraberiz. Suçlular bunlar demek aslında. Yani öyle konuştuk biz. Pit diye. Ondan sonra e, başladık adamları tutuklatmaya. Gel bakayım sen buraya, senin burada ne işin vardı diye falan filan öyle alıp alıp ben toplattırdım. Kaç bin kişi bilmiyorum. Üç bin kişi miydi? Dört bin kişi miydi? Üç bin kişi. Üç bin, üç bin yetmiş kişi mi ne aşağı yukarı tutuklattım ben İspanya'da. Ondan sonra işte böyle yani başka bir şey diyeceğim yok. Ondan sonra da siz dur, bak, baktım ki siz adamlar dönüp dolaşıp neler yapmışsınız neler. Yani bunu böyle olmuyor yani. Bilmiyorum yani. Kafanıza göre takılın. Herkes kendisi için sorumlu. Herkes kendi nasıl isteği varsa öyle yapsın yani. Ama cezaevine gireceksiniz.